İstasyonda bu bölümde gidişiyle, konforuyla, tasarımıyla iştah kabartan, Godaman ortamlarında <laughs> aynen abi evcik ısıtma bende standart diye hava attıran ve her sürüşten sonra kullanıcısına ulan ne makine aldım ama dedirten bir motosikletle beraberiz bugün arkadaşlar. Bu bölümdeki konuğum benim de bir süredir sahibi olduğum Honda vfr 800 CrossrunnerX. Hazırsanız hadi başlayalım. Her zaman olduğu gibi ilk önce tasarımla başlayalım. Tasarımı şöyle özetleyebiliriz. Hocam tasarım muazzam. Detaylara baktığımız zaman bu kafa kısmı, led aydınlatmaları çok agresif bir duruş sergiliyor. Özellikle deponun kavisli tasarımıyla beraber de motosikleti kontrol ederken de çok iyi bir avantaj sağlıyor tasarım size ve her yerde dikkatleri üzerine çekiyor. Hem çok güzel viraj yapabilen, hem hissiyatın güzel olduğu, güzel giden, güzel viraja giden, hem de o uzun yollarda gezilere, yolculuklara, hanımla beraber gitmeye, eşle beraber, sevgiliyle beraber uzun yol yapmaya müsait bir makina. Biliyorsunuz Crossrunner deyince herkes şu soruları soruyor. Abi çok yakıyor mu? Abi VTEC açınca ne oluyor? Ya da ağırlık sıkıntı mı? Arkadaşlar ilk önce motor bloğunu konuşarak bu sorulara cevap vermeye sırasıyla başlayalım. Motor bloğu 4 silindirli V4 bir motor bloğuna sahip. Çap stroke'da 72 mm'ye 48 mm, 780 cm3 bir hacme sahip. Ve bildiğiniz gibi makine VTEC'le geliyor. 106 beygiri 10.250 devirde, 75.000 Nm torku da 8500 devirde veriyor. Özellikle 6500-7000 devir arasını geçtikten sonra makine viteyi açıyor abi. Viteyi açtıktan sonra gidiş, karakter, sürüş hisleri, gaz kolundaki reaksiyon çok başka bir yere geliyor. Yani 6500 devirin altında yine güçlü, yine kuvvetli bir makine ama makinenin hani devir alması gerekiyor. O süreti ve o gaz kolundaki o akselerasyonu, o ivmelenmeyi hissetmesi için. Burada bu size 106 beygir, 75 Nm'yi vermem izleyici için ekran başında hiçbir şey ifade etmemesi lazım. Neden size burada Güç ağırlık oranını ve tork ağırlık oranını vermem gerekiyor ki orada bir mukayese, kıyaslama yapalım arkadaşlar. Islak ağırlığı makinenin 260 kilogram. Oldukça dolu dolu ağır bir makine. Güç ağırlık oranında 0.4'lerde, tork ağırlık oranında da 0.28'lerde kalıyor makine. Aslında baktığınız zaman güç ağırlık oranında güzel, hatırı sayılır, iyi bir yerde kalıyor. Tork ağırlık oranında belki Honda ağırlıkları biraz daha aşağı çekseydi makinenin bu tork ağırlık oranını biraz daha yukarıya çekebilirdi. Ama orada da şöyle bir şey yapmışlar. Hani biz dedik işte 8000 küsur devirde veriyor tork noktasına. Bu torku ve gücü VTEC'i açtıktan sonra eğride hissetmeye başlıyorsunuz. Özellikle tork o 6500-7000 arasından sonra VTEC açıldıktan sonra gaz kolunda sürekli hissediliyor. Hani gaz kolu o andan itibaren çok hassas bir an alıyor ve gaz, hafif bir gazla beraber makine kendi ileri atıyor. Sürüş hissiyatları oldukça yukarıya çıkıyor. Bu anlamda yüksek devir çevirmeniz gereken bir makine arkadaşlar. Abi şimdi şöyle 3. vitesi alayım. VTEC'i açtıracağım. Şurada güzel bir düzlük var. Diyelim. Camı da açayım. Şöyle hafif. Açtı! Açtı! Of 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 of. VTEC açtıktan sonra başka bir makine geliyor. Hani bu alt devirlerdeki makine gidiyor, 6500 devirden aşağıdaki makine. Bambaşka bir makine geliyor. Bayağı iyi. Bayağı iddialı, bayağı iyi. VTEC açtıktan sonra o hani tünele girme olayı var ya, o tünele girme olayını yaşamaya başlıyorsun. Çok dikkat etmek gerekiyor. Acemi adamı haşlayabilir. Alt devirler özellikle hani bir arkadaşından falan makineyi alıp bir deneyim dediğin zaman muhtemelen çok da zorlamayacaksındır. Alt devirlerde takılacaksındır. Ha iyi ya falan, çok kuvvetli de değilmiş. Hani beklediğim gibi değilmiş diyebilirsin. Ama o gerçekten bu makineyi kullanma aralığına geldiğin zaman o 6500 devirden sonra abi o zaman iş değişiyor, tehlikeli bir hal alıyor. Bunu alacak arkadaşın da buna dikkat etmesi gerekiyor. Motor bloğu yani yaklaşık 800 cc hacminde yoğun bir motor bloğu var. Güç yoğunluğu yüksek bir, yani 800 cc'den siz hatta 782 cc'den 106 beygir güç almışsınız. O sebepledir ki de arkadaşlar ciddi bir ısı atımı var motor bloğundan. Yani bunu özellikle yaz aylarında bacaklarınızı hissediyorsunuz. Bu makineyi alacak arkadaşların buna çok dikkat etmesi gerekiyor. Ben sıcaktan darlanırım, sıcağa gelemem Hikmet diyorsanız orada sıkıntı var. Zaten makinenin ön tarafına baktığınız zaman 3 tane radyatör görüyorsunuz. İşte yağı da suyu da püsürü de her şeyi de soğutmaya çalışıyor önden gelen havayla. Bu anlamda da ısınan bir motor bloğu var. Ağırlığın da tabii handikaplı bir tarafı var. Şehir içerisinde kullanırken evet gidon açısı çok güzel, kıvraklığı çok güzel yerlerde kalıyor ama bu ağırlıkla beraber Eğer sevmiyorsanız ağır makineyle uğraşmayı, bu sizi yoracaktır. Benim önceki makinem, uzun süre kullandığım makinem NC750X'ti. Oradan buraya gelince NC750X de dolu dolu bir makinaydı ama oradan buraya gelince bu ağırlığı ben iyice hissetmeye başladım. Bu ağırlık tabii handikapı var ama bu makine zaten şehir içerisinde takılacağım bir makine de değil. Bu makine yol istiyor abi. Yola çık diyor. Gidelim yola, aç gazı diyor. Ben sana böyle diyor, hani ne gibi biliyor musun? Orta segment arabadan inip üst segment bir arabanın içine oturmuşsunuzdur. Yani genelde bunu tecrübe etme imkanımız üst segment motosikletlerden daha fazla olduğu için bu örneği veriyorum. Hani misafir olarak filan bir abimizin Mercedes'ine girmişizdir. İşte bizde de orta sınıf böyle bir araba vardır. Ulan dersin ki bu ne ya, ne güzel oldu. Aynı o hisler var uzun yolda da. Bu ağırlık da orada bir avantaja dönüşüyor. Makine çok oturaklı gidiyor yolda. Zaten ilerleyen dakikalarda süspansiyonları da anlatacağım. Çok oturaklı gidiyor ve ok gibi gidiyor. Acayip dengeli bir makine. Gidonu bırakıyorsunuz, bakışı veriyorsun abi, dimdik oraya gidiyor. O anlamda sürüş hissiyatları özellikle uzun yolda sınıfın en iddialısı diyebiliriz arkadaşlar. Ben çok büyük keyif alıyorum. Şimdi ne demiştik? Bak, ellerimi bıraktım. Makine ne kadar stabil görüyor musunuz arkadaşlar? Sadece depoyu kullanarak yönlendireceksin neredeyse. Böyle harika bir dengeye sahip makine. Acayip kararlı gidiyor. Acayip kararlı gidiyor. Crossrunner deyince bir başka çok gelen soru, abi çok yakıyor mu? Hemen yakıtı konuşalım arkadaşlar. Dedik 106 beygir geliyor. Yoğun bir motor bloğu var. VTEC'li, 16 valve'li VTEC açıyor, çıldırıyor makine. Yakıt nasıl? Yakıta geldiğimiz zaman eğer uzun yolda yengeyi aldın arka tarafa, işte bagajları doldurdun, çantaları doldurdun, bir sürü iş koydun. Dedin ki hedefledin. Ben abi 4,5 litre yakacağım. Hedeflersen, ona odaklanırsan yola değil, o zaman 4,5 litre yakarsın. Ama yakıtı hedeflemedin ama işte biraz daha sakin gideyim, yakıt da biraz daha düşük olsun dediğin zaman 5,5-6 abi. Ama diyorsan ki ben VTEC açarım abi, açmadan gitmem, açmadan buradan şuraya gitmem diyorsan arkadaşlar, o zaman 10 litreler, 11 litreler gidiyor. O zaman yakıtın gerçekten sonu yok. Makine yakıtı gerçekten o noktada içmeye başlıyor. Ortalamada 7.2 yakmışım. Neden? İşte bu çekim yerlerine geldik, çıktık falan filan. Trafikte o kadar vakit geçirmedim. 7.2'ye inmiş diyorum. Çünkü şehir içinde benim kullanımım genelde 8.1 civarında. Hadi o kadar da apaçilik ben yapmıyorum diyorsan, abanmayacağım, gazlamayacağım, roketlemeyeceğim diyorsan yakıt tüketimleri de mantıklı yerlerde kalır. Ama ben gaza basacağım, VTEC açacağım diyorsan abi, o zaman iş değişiyor.
Motor bloğundan gelen bu gücü ve torku arkadaşlar transmisyonda, viteste, 6 viteste kontrol edebiliyorsunuz. O anlamda da viteslerin içleri dolu dolu güzel bir vites aralığı var. Ben viteslerle ilgili çok vites değiştirdim, az vites değiştirdim, bu niye böyle olmuş falan filan gibi bir hisse kapılmadım. Vites aralıklarından gayet memnunum arkadaşlar. Peki böyle giden, böyle dolu dolu ağırlığı olan bu makina vfr 800 Crossrunner fren konusunda ne yapıyor? Biliyorsunuz fren konusunda Honda'yı bazen çok sert eleştirebiliyoruz. Abi sen ne yaptın, buna bu koyulur mu gibi cümlelerle bazen Honda karşı karşıya kalabiliyor. Ön tarafta 310 mm çapa sahip çift diski var. Arka tarafta 256 mm çapa sahip tek diski var arkadaşlar. Frenler kullandığım en iyi fren değil. Ama gayet yeterli. Yani ortalamanın oldukça üzerinde bir fren. Kullandığım en iyi fren bu değil. Ama en iyi yarışacak, en iyiye ben buradayım. En iyinin ensesinde. Bak ben de kardeşim iyi fren yapabiliyorum diyen bir fren sistemi var arkadaşlar. O kadar konforlu bir süspansiyona sahip ki çok derin çukurlara girseniz bile makine o çukurları size hissettirmiyor. Saçmalamıyor yani. O kadar kendinden emin, o kadar düzgün bir şekilde giriyor ki o çukura, börtüye, böceğe. Konfor anlamında hiçbir sorun yaşamıyorsunuz. Zaten selede mükemmel bir sele var. Yani bu sınıfının belki üst segmentte de birçok makinayla yarışacak bir selesi var. Yengenin yeri de çok geniş oldukça. O anlamda da arka tarafta yenge de çok rahat ediyor. Sen de çok rahat ediyorsun. Zaten demiştik oturuşla beraber, depoyla beraber depoyu çok iyi kavrayabiliyorsun dizlerinle. Ve süspansiyonların konforuyla harika yolculuklar sizi bekliyor. Peki süspansiyonlar bu kadar rahat, bu kadar harika, bu kadar mükemmel dedik arkadaşlar. Viraj seven dostlarım ne olacak? Çünkü bu makineyi alırken biraz ne diyoruz hepimiz? Ben abi yengeyi alayım, uzun yola da gideyim. Ama tek başıma kaldığım zaman da bozhaneye geleyim, viraj yapayım. Bunu da istiyoruz. Abi o zaman yumuşak süspansiyon virajlarda ne yapacak bana? Makine virajlara mükemmel giriyor. Özellikle üzerindeki fabrika çıkışı Scorpion lastikleriyle virajda bu süspansiyonlarla da mükemmel işler yapıyor. Fakat şöyle bir durum olacaktır. Biraz sert süspansiyona alışmış dostlarım makineden indikleri zaman şunu söyleyeceklerdir. Abi lastikleri hissedemiyorum. Çünkü süspansiyonlar çok yumuşak, iyi iş çıkartıyorlar ama tedirgin oluyorum yani diyecekler. Bu da nasıl geçiyor biliyor musunuz? Biraz makineyi kullandıktan sonra virajdaki huyunu suyunu öğreniyorsun makinenin. Anlıyorsun ki bu makine virajı çok diri bir şekilde girebiliyor. Ondan sonra diyorsun ki abi hiçbir sıkıntı yok virajlarda. İstediğim gibi girebilirim. Bakışı veriyorsun. Baktığın yere doğru dümdüz çıkıyorsun arkadaşlar. Ayarlanabilir süspansiyonları var. En güzel numaralardan biri de şu.
Arka tarafı arkadaşlar direkt elle ayarlayabiliyorsun süspansiyonun sertliğini, yumuşaklığını. Detaylı işte damping, rebound'u ayarlayayım, işte geri sekmeyi ve sönümlemeyi detaylıca ayarlayayım değil ama çeviriyorsun abi kolu, ayarlıyorsun, yumuşatıyorsun. Yengeyi aldın işte, biraz sıkayım, biraz yumuşatayım, ağırlığım azaldı, yükseldi, viraja gireceğim diye ayarlar yapabiliyorsun. Ön tarafta da ufak bir tornavidayla süspansiyonları yine ayarlarını yapabiliyorsunuz. Bu anlamda da süspansiyonların ayarlanabilir olması bizden çok güzel artı puan aldı arkadaşlar. Makinenin süspansiyonları çok yumuşak olmasına rağmen çok iyi hissettiriyor virajlarda. Bu dinamik sürüşe bak çok güzel geliyor. Görüyor musun abi? Ne güzel ya. Süper. Şöyle hemen hafif fren, vites, doğru vites. Güzel viraj. Bak görüyor musun makineyi? Hey maşallah, hey maşallah. Süper. Tekrar durdum. Frenledim. Apex'i gördüm, dışarıyı gördüm, verdim gazı. Nasıl? Süper. Traction kontrolle beraber geliyor makine. Bu makineye traction kontrol kesinlikle gerekiyordu. Neden? Güçlü bir makine dediğimiz gibi. Arka tekeri traction olmasa çokça sardırır. Hatta bu kasadan önceki kasada, yani biliyorsunuz bu güvercine benzeyen kasada, o da oldukça güçlü bir motor bloğuna sahipti. Herkese şeyden korkutuyordu. Arka tekerin sarmasından dolayı korkutuyordu. En büyük traction'ı koruduğu yerde ne biliyor musunuz arkadaşlar? Virajların içerisinde eğer VTEC açık değilse devre arttırayım dedin diyelim. Çünkü biliyorsunuz virajlarda hızımızı korumak için devri arttırmamız ya da viraj çıkışına doğru devre arttırmamız gerekebiliyor. Orada VTEC devreye girince sen zaten VTEC'in devreye girdiğinde motorun üzerinde hissediyorsun. Virajda bu öyle bir dengesizlik, yani arka tekerde de sıkıntıya sebep olabilir. Traction özellikle virajda sizi çok iyi koruyor. İki kademeli bir traction'ı var. Takozorun üzerinden bunu kontrol edebiliyorsunuz. Traction'ı tamamen de kapatabiliyorsunuz. Benim keyif aldığım sürüş Traction 1'de. Yağmur falan varsa, yol biraz kaygansa Traction 2'de. Bak Traction burada. Traction giderken değiştirebiliyorsun. Hani şey enteresan ama gaz kolu varken de değiştiriyor traction. Makine tek maşa arka tarafta. Yani çatal tek maşadan oluşuyor. O anlamda da yolda mesela gidiyorsun diyelim, lastiğin patladı. Herhangi bir lastikçide sanki bir otomobil lastiği sökercesine rahat bir şekilde sökebiliyorsun lastiğini. Ekranını açtığımız, bu bilgi ekranını açtığımız zaman Honda buraya koyulması gereken her şeyi koymuş. Acayip güzel. Benim için tamamen yeterli. Bilgi ekranında yakıt tüketimini görebiliyorsunuz. Anlık olarak, ortalama olarak. Ortalama hava sıcaklığını görebiliyorsunuz. Anlık sıcaklığı görebiliyorsunuz. Deponuzda ne kadar yakıt kaldığını, trip metreleriniz var burada aynı zamanda. Benim en çok hoşuma giden şeylerden biri burada. Sürüş sürenizde, yani kontağı çevirdikten sonra Marşa bastıktan sonra ne kadar süre geçtiğinde burada kaydediyor. Aynı zamanda saati de buradan kontrol edebiliyorsunuz. Bu anlamda benim çok hoşuma gitti. Neyini sevmedim abi? Abi ben zaten süratli gidiyorum. Zaten kuvvetli bir makine. Zaten uzun yolda gidiyorum. Bir de elimi bu bilgi ekranına sürekli uzatıyorum tuşlara basmak için. Bu tek Honda'nın hastalığı değil. Birçok Japon motosiklette bunu görebiliyoruz. Artık Allah aşkına şunu takozların üzerine koyun. Yani takozların üzerinde ben giderken abi şu baş parmağımla o bilgi ekranını değiştirebilirim. Bu kadarını benden çok görmeyin. Zaten dünyanın parasını veriyoruz arkadaşlar. Benim burada eleştirdiğim bilgi ekranı ile ilgili tek nokta bu olabilirdi. Artık belki iyice işin suyunu çıkartmak diye de anlaşılabilir ama ben bundan çok rahatsızlık duyuyorum. Umarım bu en kısa zamanda takozların üzerine gelir arkadaşlar. Ben neyi sevmedim demiştim, onu söyleyeyim. Bak şimdi burada saat gösteriyor. Basılı tutuyorum. Sürüş dakikam geldi. Şu an 5 dakika olmuş sürüşe başlayalı. Bir daha basılı tutuyorum. Tekrar saat geldi. Ama abi bunda niye böyle ben uzanıyorum? Koysana şuraya. Yani onun kesinlikle takozlar üzerinde olması gerekiyordu. Ben o işi hiç beğenmedim. Bu camı konuşmak lazım. Camı bir yükseltmek iyi olabilir. Bir aparat takıp orada yükseltmek daha verimli bir noktaya getirebilir camı. Aynaları konuşayım. Aynalar gayet iyi gösteriyor. Ben bundan önce NC750X kullanıyordum. NC750X'in aynalarının aynısı. Bu aynalar bence çok iddialı, çok iyi. Hani bunun üzerine konuşacak hiçbir şey yok. Çok kaliteli aynalar, çok iyi gösteriyorlar. Ben çok son derece memnunum. Haziran 2020 kurlarıyla gerçekten yukarıda kalan bir fiyatı var. Bugün Honda'nın resmi yayın organlarındaki liste fiyatı 103 bin küsur civarında. İşte kampanyalı bir süreçteyiz galiba. 96 bin küsur liraya da şu anda veriyorlar. Oldukça pahalı bir motosiklet. Zaten bunun sebebi ne bayiler, ne Honda Türkiye, ne başkası. Bunun sebebi çok başka bir yerlerde. Bunu artık konuşmaktan yorulmuş durumdayız ama pahalı bir motosiklet. Alırken bunu göz önünde bulundurmak gerekiyor. Ayrıca yedek parçada çok pahalı bir yerde kalıyor. Diğerleri ucuz mu da bu pahalı mı? Yok, Honda'nın, Yamaha'nın baktığınız zaman yedek parçalarına genelde fiyatlar yukarıda. Ben özellikle ön diskin fiyatını duydum. Motosikleti aldığım zaman ekspertiz yaptırırken inanamadım. Koşa koşa kasko yaptırdım. Kasko fiyatı da Haziran koşulları işte 5000 lira civarında bir kasko fiyat para verdim kaskoya.
Çok büyük para ama Allah korusun ufak bir kazada ön taraftan ufak bir diskle beraber ufak bir şurada bir kaza yapsınız. Vallahi çok yüksek rakamlara çıkarsınız. Bunun 3-4 katı fiyata çıkarsınız. O yüzden ben kaskoyu koşa koşa yaptırdım. Bu makine alacak arkadaşlara da şiddetle kasko yapmalarını tavsiye ediyorum. Programın başında da dedik ya, godamanların ortamında abi ben de elcik ısıtma standart diye hava atıyorsunuz. Burada da harika bir şey var. Fabrika çıkışlı elcik ısıtma ile geliyor. 5 kademeli bir elcik ısıtması var. Kışın gerçekten müthiş, müthiş konforlu bir hal alıyor. Bir de buraya bir siperlik takarsanız, elciklerinde o elcik koruma takarsanız o zaman eller sıcacık oluyor. Hiç üşümeden, zaten eller üşümeyince ayakta da güzel bir ayakkabı varsa üşümeden yolculuk yapabiliyorsunuz. Bu anlamda soğuk şartlarda kullanıma da çok uygun bir makine arkadaşlar. Makine tabii şeyin makinesi değil. Ben araziye gireceğim, işte tali yollarda gideceğim, offroad yapacağım. Öyle bir makine değil. Tam bir sport tourer bence. Uzun yolda, asfaltta, ufak tefek tabii bozuk yolda gelir ama açıyorsun gazı, müthiş. O Alplerde bundan çok güzel dolaşılacağını düşünüyorum. Alpler tabii çok niş bir örnek ama en azından bizim Karadeniz sahil yolunda da çok güzel yolculuklar yapacağınızı düşünüyorum. Bak elcik ısıtma burada. Ha bir basayım da hava sıcak şimdi. Bak basıyorsun, yeşil yanıyor. Şu anda 5. kademede mi? Aynen 5'teymiş. 4, 3, 2, 1. Basılı tutuyorsun, kapanıyor. Sele yüksekliği de arkadaşlar 835 mm, yani 83 santim civarında bir sele yüksekliği var. Bizim kameraman arkadaşımız, daha önceki videolarda da söyledik, Ahmet dipçik gibi bir çocuktur. 1.69 boya sahip. O sınır. Yani o trafikte zorlanacağını düşünüyorum. Çünkü dediğimiz gibi ağır da bir makine, bacakları yük biniyor. Bunu alacak arkadaşın çok net bir şey de söylemek istemiyorum. Her makine herkes için çok farklı bir pozisyonda kullanılabilir oluyor ama 1.70'in üzerinde sanki 1.73'ler, 1.74'ler böyle daha güzel kullanacağını düşünüyorum. Özellikle yoğun trafikte kullanıyorsunuz. Zaten açık alanda kullanıyorsunuz. Hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Deposu da 20 litre civarında bir deposu var. Bu yakıt tüketimine bu depo ufak bir yerde kalıyor arkadaşlar. Bunu da gözden kaçırmamak gerekiyor. Yani uzun yola çıktığımız zaman sık sık benzinliğe, özellikle de performans kullanıyorsak uğramamız gerekecek. Bakım maliyetleri artık Japon motosikletlerde de maalesef Avrupalı motosikletler gibi yukarıda olmaya başladı. Yukarıda bir bakım maliyeti var. Tam net olarak şu kadardır diye söylemeyeceğim ama kötü özelliklerinden biri şu: 6000 kilometrede bir bakıma götürmeniz gerekiyor. Bu konu da çok derin bir konudur. Birçok kişi işte Türkiye şartlarından dolayı 6000'de gelin, Avrupa'da hava şöyle falan gibi şeyler anlatılıyor ama bununla ilgili de bir bölüm yapacağız. Bu konu aslında bu kadar basit bir konu değil arkadaşlar. 6000 kilometrede bir servise uğramanız gerekiyor. En kötü şeylerden biri de onu söyleyeyim. Parça maliyeti kötü dedik. Hani parça, yedek parça da pahalı bir yerde kalıyor dedik.
Ve arkadaşlar elcik ısıtmayla geliyor. Bu harika ama onun dışında orta sehpayla gelmiyor. Bu anlamda aldığınız zaman Haziran 2020 kurlarıyla eğer dışarıdan da alacağım diyorsanız bir 1000 lira, 1200 lira, taktırması 1300 lira bir orta sehpa ihtiyacı doğuyor. Ben şu anlık almadım. Alacağım inşallah. Çünkü gerçekten hani çok fazla para harcadım artık. Biraz kasko masko falan filan aldı yürüdü yani, işler başka bir yere geldi. Ekonomiklikten çıkmaya başlıyor belli bir yerden sonra da. Bu motosiklet 2016 modelde. Bundan sonra kasada ufak tefek değişiklikler yapıldı arkadaşlar. Bu ön taraftaki camın ayarlanabilirliği kısmen ve 2016 kasanın üzerindeki çirkin egzoz gitti. Onun üzerine daha güzel, daha hissiyatlı bir güzel bir egzoz geldi. Bu motosikleti kime nasıl tavsiye ediyorum? Eğer ben güçlü makine istiyorum, gazı açtığım zaman makine gitsin, sakin kullanımda da çok üzmesin beni. Yengeyi alayım arkaya koyayım, uzun yollara çıkayım. Ama yengeyi aşkım sen burada otur deyip hemen viraj yapıp geriye geleyim diyorsanız bu makine sizin için biçilmiş kaftan arkadaşlar. Aynı zamanda benim için de biçilmiş kaftan. Ben de eşimle birlikte çokça uzun yola çıkıyorum. Aynı zamanda viraj yapmayı da seven, gazlamayı da seven biriyim. O yüzden benim de tercihim vfr 800 crossrunner X oldu arkadaşlar. Benim ekonomik konjektörümde. Eğer alacaksanız aşağıdan gelecek ısıyı ve yakıtı dikkate alarak arkadaşlar bu motosiklete sahip olabilirsiniz. Tavsiye ederim size. Bu bölümlükte bizden bu kadar arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz eşinize, dostunuza abi vfr 800 crossrunner X alacaksan kesin motosiklet istasyonunu izle diyorsanız videoyu beğenebilir, paylaşabilir ve yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Sizlerin destekleri oldukça biz daha motive bir şekilde daha iyi işler çıkartmaya devam edeceğiz. Ayrıca Instagram'dan bizi motosiklet istasyonu olarak da aratabilir ve takip edebilirsiniz. Orada da bir etkileşim halindeyiz. Mesajlara elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Hem de orada tanışmış oluruz. Dediğim gibi arkadaşlar bu bölümlük anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Şöyle bir... Evet, bugün arkadaşlar bunu backstage'e koyuyoruz. Çılgın bozhane virajcısı adı neydi?
Kubilay.
Kubilay çekime geldi, takıldı. Artık Kubilay aşağıda bilet kesecek değil mi Kubilay?
Keseceğiz.
Kesecekmiş. Evet, yıldızımız bugünkü mükemmel destekleriyle Halil İbrahim ve mükemmel kameramanımız 1.69 boyuyla zıpkın gibi delikanlı Ahmet'le beraber çekim yaptık. Bozhane'deyiz. Keyifli bir çekim oldu. Benden şikayet olan var mı beyler?
<laughs> Çabuk bitir abi.
Yok değil mi? Tamam. Tamam. Ahmet hemen diyor ki abi hemen çekelim işimize bakalım. Kapatıyorum yoksa dayak yiyeceğim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Bir oturabilir miyim abi?
Oturursun kardeşim. Ama şu an terste biraz yokuşa doğru düzelteyim öyle al. Ağır biraz makine. Ön diskin ve farların fiyatını duydum. Koşa koşa kargo yaptır. Kargo yaptır. Hemen sarın dedi. Sarın bir tane.